Werther!
Werther.
Werther.
Hello, Werther.
Mm. I'm Werther, by the way.
Glad you're a normal person.
Well, let's not say terrible things.
on üç on beş Haziran iki bin yirmi beş vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım.
Real Spitfires. That's good advice.
Genç Werther'in Acıları.
My sister is eighteen, so no, she doesn't want to fly down to Miami with you on your sick jet.
I have never wanted anyone more.
Film, Toronto'ya basit bir görev için giden ve burada hayatının aşkına rastlayan kaygısız ve çekici genç yazar Werther'in yaşadıklarına odaklanıyor.
Are you insane?
Incredibly smooth.
Girls are always saying that to me.
Genç Werther'in Acıları ilk hafta sonunda altı yüz altmış kişi tarafından izleniyor.
Release the pigeon! Oh! Is this the starter size? If you really care for her, then move on.
We're just friends. You look at all your friends like that?
To me, everything's beautiful.
Sonunda yaz geldi.
Eğer tam bir saat içinde hazırlanırsanız sizi yeni yazlık evimize götüreceğim.
Yaşasın! Hadi, hadi hazırız.
Süper Köpekler Yaz Maceraları. Yeni yazlık evlerine giden süper köpeklerin maceralarını konu alan film ilk hafta sonunda bin beş yüz seksen altı kişi tarafından tercih ediliyor.
My lords, after thousands years of peace, the war between demons and humans has begun again.
Bozo in the Woods.
Authorities have now declared a curfew, instructing us to remain in our homes.
Bozo in the Woods, tehlikeli bir eseri bulmakla görevlendirilen bir ekibin hikayesini anlatıyor. Film ilk hafta sonunda beş bin üç yüz altmış bir kişiyi salonlara çekiyor.
Hey, are you single? I'm a matchmaker. Give me a call if you want to meet somebody.
Tam bana göre.
How many marriages are you responsible for now, Lucy?
Nine.
Pedro Pascal, Dakota Johnson ve Chris Evans'ın başrolde olduğu film, New York'ta yaşayan genç ve hırslı bir çöpçatan olan Lucy'nin hikayesini anlatıyor.
You deliver.
You're the matchmaker.
Tam bana göre ilk hafta sonunda sekiz bin dört yüz kırk sekiz kişi tarafından izlenerek listenin ikinci sırasında yer almayı başarıyor.
An impossible fantasy.
How much is this apartment?
What are you thinking about?
I don't think I'm very good at my job anymore.
We promised them love.
But the math doesn't add up. And because they're hopeful.
We are all descendants of the finest dragon fighters from everywhere the Vikings ever traveled. These beasts are a threat to all of our lands.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin?
It's time, Hiccup.
Film, Vikingler ve ejderhaların nesiller boyu amansız düşmanlar olduğu Berk Adası'nda farklı bir duruş sergileyen Hıçkıdık'ın korkulan ejderha gecenin öfkesiyle başlattığı dostluğun adanın kaderini değiştirmesini konu ediniyor.
They've killed hundreds of us!
And we've killed thousands of them!
Film ilk hafta sonunda elli üç bin üç yüz seksen dokuz kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
You all need to see this. I'm not one of them. All right, bud, you ready? Come on! Here it comes!